Ben dahi hala nüfus kütüğüm Denizli Çal'dadır. Yani İzmir'e getirmiş değilim. Ben mesela İzmir'de yaşayan bir Denizlili gibi görünmemekteyim.
Hı hı.
Bunun böyle olduğunu düşünürsek bu 200 bin üzerinde bir...
Daha da fazla belki, değil mi? Evet.
Tabii tabii. Yani bu şekilde Denizlili olmaktan gurur duyuyorum. Türkiye'li olmaktan gurur duyuyorum ve aslında kendisi çok mütevazi, çok kısa konuştu. Lakabı aramızda atom karıncadır. Hiç durmaz. Gecesi, gündüzü, her şey Denizli içindir. Derler ya Denizli horozu, her horoz kendi çöplüğünde öter. Ama Denizli horozu her yerde öter diye lafımız var. Bu sefer şimdi artık ne diyeceğiz? Denizli tavuğu da her yerde öter mi diyeceğiz? Yani başkanım en uzun süre dernek başkanlığı yapmış kişi olarak derneğe, İzmir'e, daha birçok derneklere, birçok sivil toplum örgütlerine büyük faydaları olan bir kişidir.
Evet.
Onun yanında ona destek vermekten büyük onur duyuyorum.
Ben de teşekkür ederim.
Evet, şimdi Yenen ablacığım artık ben ablamsın biliyorsun Yenen ablacığım sen.
Evet, evet, evet.
Burada tabii ki seni ağırlamak, sizleri ağırlamak bizim için her zaman
Evet.
Teşekkür ederim.
mutluluk. Gerçekten Yenen ablacığım çok çalışkan, azimli ve bizleri de ön plana çıkaran özellikle bu özellikleriyle takdire şayan.
Sağ ol. Sağ olun.
Çok teşekkür ederiz tekrar.
Sağ ol, teşekkür ederim. Tabii ki bu sırf başkanın başarısı değil, ekip meselesidir.
Hı hı.
Ben her devredeki genel kurulumuzdan sonraki üye adaylarımızla beraber, asil üyelerimizle, yedek üyelerimizle bir ekip olarak çalıştık. Onun için ben çok mutluyum. Hep iyi ekiple bir yerdeyiz ve başarının sırrı da çok çalışmakla geçiyor. Bir de çevreyle geçiyor, iletişimle geçiyor.
Hı hı.
Yani bütün başarımızın altında bu yatıyor.
Evet.
Birebir ilişkilerimiz güzel. Onun için yani mütevaziyiz ama Denizli olarak damgayı vuruyorum.
Evet, güzel. Biraz şeyden bahsedelim. Bu yaşlılar için yaptığınız çalışmalardan detaylı olarak bahsedelim.
Evet.
Bu konuyu üzerinde duruyorsunuz. Bir bakım evi vardı zaten.
Evet. Evet.
Yeni bir proje daha var dediniz.
Evet. Evet. Evet.
Bununla ilgili neler yapıyorsunuz?
Evet.
Nasıl destekleriniz var? Sık sık Denizli'de yaşlılarla bir araya geliyor musunuz? Sorunlarını dinliyor musunuz?
Evet, mesela bu 29 Ocak'ta yılbaşı dolayısıyla Denizli olup da Sosyal Hizmetler Müdürümüzle irtibat kurarak destek aldık. 11 tane yaşlımızı çıkarttık. 11 yaşlıdan 3 tanesi yatalak olduğu için kalanı ile beraber bir yılbaşı yemeği yedik beraber.
Hı hı.
Ve çok güzel anılar geçti. Yani o anı çok iyi değerlendirdik. Ve tahmin ediyorum da bu bir seferle kalmayacak, devam edecek. Hatta tabii ki onu başkan yardımcım özellikle söylesin. Çünkü doğdukları yere
Evet.
götürmek için söz vermişti.
Soralım Aydın Bey'e. Ne diyorsunuz?
Şimdi bu yaşlılar bizim derneğimize geldiler. Derneğimizde çok iyi bir şekilde karşıladık onları. Gözlerim doldu. Onları gördükçe hem üzüldüm hem içim bir burkuldu. Biz 11 kişiden 7'sini getirebildik o gün derneğe. Çok da güzel bir gün geçirdik ama küçük bir anımı anlatayım. Hatta şu anda bile aklıma geldikçe üzülüyorum. Denizli'nin her ilçesinin işi ayrıdır. Yani mesela Hançalar diye bir kasabası vardır. Burada herkes diş teknisyenidir. Yani Türkiye'deki bütün diş doktorları çok iyi bilirler ki bu köyden bir teknisyen alırsam gözüm arkada kalmaz.
Hı hı.
Gelen yaşlılardan bir tanesi diş teknisyeniydi ve ağzında bir tane dişi yoktu. Ben ona sorduğumda neden ağzın böyle? Yani sen ah evladım dedi. Ben dedi bugüne kadar 3000 üzerinde diş taktım dedi. 3000 üzerinde insanı mutluluğa kavuşturdum. Ağzında dişleri olduğundan dolayı sağlığına kavuşturdum. Ama hayat beni öyle zor durumlar yaşattı ki bana kendi dişlerim döküldükten sonra o dişi tekrar yerine takacak parayı bulamadım ve şimdi bu durumdayım dedi. Ben o durumda İzmir de bundan utansın dedim.
Evet.
Denizliler Derneği de bundan utansın dedim. İnsanlık bundan utansın dedim. Ama bizim o gün haberimiz olmuştu ve derhal diş tedavisine başladık.
Hı hı.
Kişinin ismini şu anda vermek istemiyorum.
Tabii.
Çünkü yaptığımız şeyler birçok şeyi başkanım anlatmıyorsa gizli kalmasından dolayı anlatmamaktadır. O kişileri dedi ki başkanım ne yapalım? Bunlar ağzına bir dişi daha takamadığı günler yaşamışlar. Zor anlar yaşamışlar. Biz ne yapalım? Düşündük, taşındık. Bunlar bir evde doğdu Denizli'de. Belki o ev yıkılmak üzere. Onların hepsini güzel bir klimalı, rahat edebilecekleri güzel bir arabayla hepsini ayrı ayrı doğdukları evin önüne götürelim. Orada onlara bir bardak